Gönül isterdi ki imkan olsun, gelsin bu hınca hınç dolu olan salonu selamlasın. Ama başkanımızın gerçekten çok iyi biliyorum ki Vanların dostu olduğunu, Vanları çok sevdiğini bunu net bir şekilde biliyoruz ve bize fazlasıyla hissettiriyor. Siz zaten şahit oldunuz. Ailenin, bütün kadınlarımızın katıldığı bir program. Van Dernekler Federasyonu 20 sene sonra ilk defa bir iftar veriyor Sayın Başkanım. Tabii tabii ilk defa bir yani Van Federasyonu olarak ilk defa bir iftar veriyor. Derneklerimiz veriyordu. Dolayısıyla renkli bir yönetimimiz var, güçlü bir yönetimimiz var. Biz kendi toplumumuz için çabalayacağız. Bizim asla bireysel, kişisel, kendi backgroundlarımız için tek bir işimiz olmayacak. Kendi toplumumuza, halkımıza, onurumuza, şerefimize hizmet yapıp bir milat bırakıp gideceğimiz bir Van Federasyonu bir miras bırakacağız. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanıma tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Salonu bize